Devam etmek için makineye bin dedi. Evet arkadaşlar. Oo. Hadi bakayım. Tamam, kazacağımız yer burası. Heh. Çözdüm, tamam, çözdüm, çözdüm, çözdüm.
Created with free version for non-commercial use.
Yapacağız, yapacağız. İşte bu kadar. Bu ilk havuzumuz olacak bizim. İlk kazımız. Aa, aracı hareket ettirmeden de dönebiliyormuşuz. Yani şöyle ortaya park ettiğimizde şu şekilde.
Created with free version for non-commercial use.
Hayır, olamaz. İşte böyle. Hop. İşte böyle. Arkadaşlar kontrolü biraz zor ama çözeceğiz. Yapacağız bu işi biz.
Created with free version for non-commercial use.
Evet. Tamam, oluyor oluyor oluyor. Oluyor artık. Oluyor. İşte böyle. Akıt gitsin. Ama ne kadar kazacağız? Ha, yüzde altmış üç olmuş. Tamam. Biraz da şuralardan alırsak eğer. Hop. yüzde altmış yedi oldu.
Evet, alıştık arkadaşlar. Şu beyaz olan yerleri yapacağız.
Created with free version for non-commercial use.
Çok az aldık kumu. Kumu çok az aldık. Şimdi tahta çerçeveyi ara çubuğu dü- düğmesine basarak yerleştirin diyor. Ara çubuğu düğmesi hangisi? Herhangi bir fikri olan var mı? Mouse'un tahta çerçeveyi yerleştir. Belki de inerek yapacağız. Evet, kum havuzumuzun üzerine yerleştirdik. Ve bu işimiz tamam, yüzde yetmiş beşte tamamladık ama olsun, dokuz yüz dolarımızı aldık. yüz dolar da kum havuzun tahta çerçevesi için aldık. Yani bin dolarımızı aldık arkadaşlar. Söz verildiği gibi.
Created with free version for non-commercial use.
Ha, tek yıldız kazanmışız ama sıkıntı değil. Bir sonraki oyun alıştıkça daha da iyi işler yapacağız. Evet, ikinci oyunumuz açıldı. Çiçekçinin bahçesi için yeşil çalılar. Yani bu görevi yapabiliriz. Bahçenin sol tarafına çalı dikmek için bir kanal kazın. Bahçenin sağ tarafına çalı dikmek için bir kanal kazın. Çalıları dikin. Hadi bakalım. Neler olacak göreceğiz şimdi. İşte bu, işte bu. Şimdi bu iş size ya kepçe diyelim geçelim ya. Tamam, bir şurayı kazacağız, bir şurayı kazacağız. Kumları da buraya koyacağız.
Şuraya yaklaşın diyor. En sağdakinin adı kanal kepçesidir. Yani çok dar kesim.
Created with free version for non-commercial use.
İnce şekli sayesinde kanallar ve dar çukurları kazar. Ortadaki kepçe ise hendek kepçesi, kazı için değil çukurları düzeltmek için kullanılır. Ka- Bunun için sonunda var, bunu işin sonunda varsa yaptığınız eğimli yüzeyleri düzleştirmek için kullanabilirsiniz. En soldaki ise geniş kepçedir ve genel kepçenin büyüklüğünün yeterli gelmediği büyük çukurlar için idealdir. Aa, arkadaşlar joystick çalışıyormuş. Tamam. Çok güzel. Joystick'le hallederiz biz bu işi. Bu iş için en uygun kepçe geniş kepçedir. Soldaki. Hadi onu seçelim. Şu anda takılı olan kepçeyi çıkarmak için F dokuza basın. Ya şu kamera olayı çok saçma olmuş.
Created with free version for non-commercial use.
Evet. Kepçemizi taktık. Kameramızı alalım. Şöyle yandan vuracağız arkadaşlar. Ortaya geçelim. Ortadan vura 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 işimizi halledeceğiz. Şimdi yerimize bakalım. Tamam. Yerimiz bu iş için çok uygun.
Created with free version for non-commercial Use.
Hop. Boşalttık. Tekrar döndük. Aşağıya indirdik. Aldık. Döndük. Boşalttık. Döndük. Evet. Ve boşalttık. Döndük. Şimdi yakına gelmemiz lazım biraz. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. İndirdik. Döndük. Ve boşalttık. Tekrar geldik. Hop. Ve boşalttık. Burayı yüzde elli yaparsak, bir sonrakinde yüzde elliye tamamlarsak işlem tamamdır. Hop.
Created with free version for non-commercial use.
Şöyle yaptık. Biraz da arkaya atalım. yüzde yetmiş beş dedi ama bize yeter mi? Yetmez. Boşalttık. yüzde seksen bir. Tamam. Geçer not aldı burası bizden. Şimdi sırada burası var. Hop. Daldırdık. Kaldırdık, aldık. Dön baba, dön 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 dön. Attık buraya. İndirdik. İndirdik, indirdik, indirdik. Hop. Kaldırdık. İşte böyle. Ve boşalttık. Arkadaşlar öğrenince bayağı bir eğlenceliymiş bu. Şu yazıyı kaldıralım.
Hop döndürdük. Ve indirdik.
Created with free version for non-commercial use.
Şimdi arkadaşlar oraya yetişemiyoruz. Yetişemiyoruz. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Döndük. Biz bu işi kavradık ya. Ve boşalttık. Döndük. yüzde elli beş oldu. İndik. Aldık. Ve boşalttık. İşte böyle. Aldık. Evet, iyi çıkardın diyor bize. Kazmayı bitirdikten sonra çukuru düzleştirmek ve daha iyi sonuç almak için hendek kepçesini kullanmayı deneyin. Unutmayın, kepçeyi F dokuz düğmesine basarak çıkarabilirsiniz. Şimdi o zaman şunu şöyle toplayacağız arkadaşlar. Hop. İşte gidiyoruz. İşte böyle.
Created with free version for non-commercial use.
Tamam. Çalıları dikeceğiz şimdi. Nerede çalılarımız? Arkadaşlar çalılar nerede? İşte böyle. Çalılarımızı da diktik. Görevimiz tamamlandı. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İş makinesiyle haşır neşir olacağız artık. Eğitimi tamamladık muhtemelen. Yine tek yıldız aldık ama paramızı çıkarmışız. Benim için önemli olan bu. Hoşça kalın.